Kanuni Sultan Süleyman Han, Yahya Efendi Hazretlerinin Hızır Aleyhisselam'la sık sık görüştüğünü bildiğinden bir gün kendisine beni Hazreti Hızır'la görüştürür müsün diye sorar. Yahya Efendi sadece nasip der. Bir gün Yahya Efendi ve Kanuni tebdili kıyafet gezintiye çıkarlar. Kayıkçının birine takılıp boğaza açılırlar. Tekneye salı pazarından boylu poslu, temiz, tertipli, insan güzeli bir genç biner. Yanlarına ilişir. Yahya Efendi ile muhabbete başlar. Kanuni o gün neyi düşünür bilinmez ama çok dalgındır. Elini suya sokar, dalgaları okşar. Bu sırada yüzüğünü denize düşürür. Sandaldakilere belli etmez ama çok üzülür. Aklı denizde kalır. Kayık tam Kuruçeşme iskelesine yaklaşırken genç elini suya daldırır ve yüzüğü alıp sultanın avucuna bırakır. Kanuni şaşkın bakışlarla ıslak yüzüğe bakarken genç çoktan kaybolmuştur. Yahya Efendi ile Kanuni Sultan Süleyman arasında şu konuşma geçer. Hadi bakalım, gözün aydın, aradığını gördün işte der. Kimi diye sorunca Hızır Aleyhisselam'ı der. Hani nerede? Bir saattir yanımızdaydı. Yoksa o genç miydi deyince Yahya Efendi ta kendisi diye cevaplar.